Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde kaynamak sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Birinci cümlede ocakta yemek bir saattir kaynıyor. Bu cümlede kaynamak sözcüğü yiyecek içeceğin pişmesi, haşlanması anlamında görüldüğü gibi kullanılmıştır. İkinci cümlede kırık kemikler kaynamıştır, alçıyı kolunuzdan çıkarabiliriz. Burada kaynamak, kırık, çatlak kemik veya metal parçaların eski durumuna alması, birbirine yapışması anlamında kullanılmıştır. Üçüncü cümlede bu cadde öğle saatlerinde insan kaynar adeta ve beşinci cümle balığın denizde kaynadığı bir günün sabahında kıyıdan açıldık cümlelerinde kaynamak sözcüğü çok miktarda bulunmak anlamında kullanılmıştır görüldüğü gibi. Yine burada 4 numaralı cümlede öğrenciler dersi yine kaynattı bugün cümlesinde ise kaynamak sözcüğü gerektiği gibi yapılamamak anlamında kullanılmıştır. Buna göre cevabımız D seçeneğidir.